Herkese merhaba, Boarding Info'ya hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Ocak iki bin yirmi iki. Bundan tam elli yıl önce havacılık tarihinin en ilginç olaylarından biri yaşandı. Vesna Vulovic isimli bir kabin memurunun yanlışlıkla görevlendirildiği bir uçak Çekoslovakya'da düştü. Vulovic inanılması güç bir şekilde mesleğe girmesine engel olabilecek bir sağlık sorunu sayesinde kazada hayatta kalmayı başardı. O yalnızca uçak kazasından sağ kurtulan tek kişi olarak kayıtlara geçmedi. Bu esnada Guinness Rekorlar kitabına girdi. Halk kahramanı oldu, adına şarkılar yapıldı. Bu korkunç olaydan sonra kırk dört yıl daha yaşamını sürdürerek bir mucizenin adı oldu. İdealistliğiyle, yaşama sevinciyle, kararlılığıyla hepimiz için çıkarılması gereken çok sayıda dersle dolu bir hayat öyküsünü dinlemeye hazır mısınız? üç Ocak bin dokuz yüz ellide Belgrad'da doğan Vesna Vulovic, Beatles hayranlığı nedeniyle dil eğitimi için gittiği Londra'da seyahat etmeyi ne kadar sevdiğinin farkına vardı. Hayatının dönüm noktası olarak kabul edebileceğimiz kararı vermesinde de Londra etkili oldu. Belgrad'a döndükten sonra Yugoslav Hava Yolları üniformalı bir arkadaşıyla karşılaşıp onun geceyi Londra'da geçireceğini öğrenince ben de hostes olmalıyım diye düşündü. Böylece ayda bir Londra'ya gidebilirdi. bin dokuz yüz yetmiş birde adı bugünlerde Air Serbia olan Yugoslavya'nın ulusal havayolu Jet Airways'in mülakatlarına gitti. Düşük tansiyon öyküsü olduğu için tıbbi muayeneyi geçme olasılığı düşüktü. Ama çabası ve isteği herkes tarafından fark edildi ve işe alındı. İçeri girmeden hemen önce tansiyonunu yükselteceğini umarak birkaç fincan kahve içmişti. İşe başladıktan sadece sekiz ay sonra yirmi altı Ocak bin dokuz yüz yetmiş ikide sonradan Sovyet kahramanı haline geleceği korkunç olayı yaşadı. Jet Airways'in üç yüz altmış yedi sayılı uçuşu için McDonnell Douglas D C dokuz Stockholm'den Kopenhag'a, oradan Zagreb'e ve ardından Belgrad'a uçacaktı. Vulovic İsveç'te yapılan ekip değişiminde pilot ve yardımcı pilotla birlikte uçuş ekibine dahil olan üç görevliden biriydi. Bu uçuşta görevlendirilmesi ise tamamen bir yanlışlığın sonucuydu. Ekip ve rota planlaması yapan görevli onu Vesna isimli başka bir meslektaşıyla karıştırdı. Ancak Vulovic, Danimarka'nın başkentini görmek ve o gece Sheraton'da uyumak istediği için sesini çıkarmadı ve uçuşa katıldı. yirmi üç yolcu ve beş mürettebatıyla Kopenhag'dan kalktıktan yaklaşık kırk beş dakika sonra uçak büyük bir patlamanın ardından Çekoslovakya'nın Srpska Kamenica köyünde düştü. Kazadan sağ kurtulmayı başaran tek kişi Vulovic oldu. Vesna Vulovic uçak otuz üç bin feet yani on kilometre irtifanın üzerinde patladığında uçağın arka tarafındaydı. Patlama sonrası bir troleyle uçağın kopan kuyruk parçasına sıkışan ve ormanlık alana düşen Vulovic'in hızı ağaçlar tarafından kesildi. Yoğun bir kar kümesinin içine düşmesi de bir başka şansı oldu. Bu esnada paraşütsüz şekilde en yüksekten düşme rekorunu da eline geçirerek hayatta kaldı. bin dokuz yüz seksen beş yılında resmi olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. otuz üç bin üç yüz otuz feet yani on bin yüz altmış metrelik bu rekor bugün hala kırılabilmiş değil. Vulovic'in çığlıkları köyde yaşayan Bruno Honke'nin onu kurtarmasını sağladı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman ordusunda bir sıhhiye olan Honke, hastaneye götürülene kadar Vulovic'i hayatta tutmayı başardı. Tam yirmi yedi gün komada yattı. Kafatası, kaburgaları, bacakları ve pelvis kemiği de dahil olmak üzere neredeyse tüm kemikleri kırıldı. Belden aşağısı tamamen felç oldu.
Hayatta kalmayı başarmasının bir mucize olduğunu düşünen doktorlar, kabin basıncı ve Vulovic'in tansiyonunun düşük olması sayesinde kurtulduğunu tespit etti. Yani neredeyse hostes olmasına engel olacak düşük tansiyon öyküsü onun hayatta kalmasını sağlamıştı. Vesna uzun bir tedavi süreci sonunda iyileşti. Olaydan on ay sonra yürüme yetisini yeniden kazandı. Birkaç büyük ameliyat daha geçirdi. on altı aydan fazla süren iyileşme sürecinden sonra hayat boyu topal kalacak ve kalıcı olarak bükülmüş omurgaya sahip şekilde yaşamına geri döndü. Yıllar boyunca kaza ile ilgili hiçbir şey hatırlamadığını, sadece uçağa bindiği ve hastanede uyandığı anları hatırladığını söyledi. Yugoslavya'nın komünist lideri Tito tarafından onurlandırıldı ve ulusal kahraman ilan edildi. Sırp halk şarkıcısı Miroslav İliç onun adına Vesna the Hostess şarkısını yazdı. Bu trajik olayın nedeni resmi kayıtlara göre uçağa Hırvat teröristler tarafından yerleştirilen el yapımı bir bombanın patlaması. Kazadan bir gün sonra milliyetçi bir Hırvat, İsveç gazetesi Kvällsposten'i arayıp uçağı düşürenin kendisi olduğunu söyledi. Çekoslovakya Sivil Havacılık Otoritesi de evrak çantasındaki bomba teorisini destekledi. O dönemde Hırvat milliyetçileri Yugoslav askeri ve sivil personellerine karşı yüzün üzerinde terör saldırısı gerçekleştirmişti. Hayatta kalan Vesna'ya karşı ayrıca bir saldırı olmaması için uzun süre hastane gözetim altında tutuldu. Ancak uçağın daha düşük bir irtifada olduğu ve yanlışlıkla Çek ordusu tarafından düşürüldüğü de iddialar arasında. Uçağın savaş uçağından daha yüksek bir irtifada seyrettiğine dair sahte kanıtlar yaratıldığı da bu iddianın destekçileri tarafından savunuluyor. Soruşturmayı yürüten Çek Gizli Servisi'nin terörizm kanıtı olarak enkaz bölgesine çalar saat parçaları yerleştirdiği ve İsveç gazetesine itirafta bulunan Hırvat milliyetçiyi organize ettiği de iddia ediliyor. Ancak uçağın düşürüldüğü teorisi Yugoslavya, Hollanda ve Çekoslovakya'dan uzmanlar tarafından incelenen D C dokuzun kara kutularındaki verilerle tutarlı değil. Vesna'nın yaşadığı bu korkunç travma onu uçağa binmekten alıkoymadı. Görevine devam etmek için başvurdu ancak o artık Sovyetler Birliği'nde tanınan biriydi. Hatta Srpska Kamenice'nin fahri vatandaşı bile yapılmıştı. Bu halde görevine dönmesi yolcuları korkutabileceği ve o korkunç kazayı sürekli akıllara getireceği için havayolunun imajına zarar verebilirdi. Bu yüzden ona havayolunda masa başı bir iş verildi. Ne zaman kazayı düşünse hayatta kaldığı için ağır bir suçluluk duygusu hissedip ağladığını anlatan Vulovic, bu travmayla başa çıkmak için terapi görmeyi reddetti. Bozulan psikolojisiyle başa çıkmanın yolu olarak dindar bir Ortodoks olmaya karar verdi. Yaşadığı çilenin onu iyimser biri haline getirdiğini düşündü. İşe döndükten yaklaşık on sekiz yıl sonra iş arkadaşlarını Sırp milliyetçisi ve Balkanların kasabı olarak bilinen Cumhurbaşkanı Slobodan Milosevic'e oy vermemeye ikna etmeye çalıştığı için şirketten kovuldu. Vesna, Milosevic'e karşı sokaklarda çeşitli gösteriler düzenledi, güçlü bir siyasi ikon haline geldi. bin dokuz yüz doksanlar boyunca hükümet karşıtı gösterilere katılmaya devam etti. Milosevic ve Sırbistan Sosyalist Partisi Ekim iki binde buldozer devrimiyle devrildiğinde Vulovic, Belgrad Meydanı'nda zafer konuşması yapan birkaç ünlüden biriydi. Daha sonra Demokrat Parti adına kampanyalar yürüttü ve Sırbistan'ın ekonomik refah getireceğine inandığı Avrupa Birliği'ne girmesini savundu. Hayatının son yıllarını üç kedisiyle Belgrad'da harap bir apartman dairesinde aylık üç yüz euro emekli maaşıyla geçiren Vesna, iki bin on altı yılının Aralık ayında arkadaşlarının telefonlarına yanıt vermedi. yirmi üç Aralık'ta evine çilingir çağrıldı ve Vesna'nın cansız bedenine ulaşıldı. Ölüm nedeni açıklanmadı ama arkadaşları kalp rahatsızlığı olduğunu ve kalp krizinden öldüğünü iddia ediyor. Evet, elli yıl önce yaşanan bu korkunç kazanın baş kahramanı Vulovic'in öyküsünü aktarmak istedim bugün sizlere. Videonun başında da bahsettiğim gibi Vesna Vulovic'in hayatında hepimizin dersler çıkarması gereken çok önemli anekdotlar var. Sizlerin de Vulovic'in hayatıyla ilgili düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda paylaşmanızı bekliyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.